Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bekle, ha, tamam. Ee, biz çadır kurduk arkadaşlar ve çadırımız da gördüğünüz gibi çok büyük ve çok kocaman. Eloş birazcık hasta. Şurada çayı var. Birazdan onu içecek, limonlu.
Evet, okey.
Evet, o zaman senin oradan tanıtmaya başlayalım.
Evet, ben tanıtıyorum.
Sen tanıtabilirsin.
Herkese böyle yapıyorum.
Evet, ilk olarak
Böyle bir kitabım var arkadaşlar. E yaptım, bunu yaptım.
tamam, yine yaptıklarını göstermeyeceğim. Sıkılırlar.
Bunu yaptım.
Bir tane kitap aldı. Ver, tanıttıklarını buraya koyayım. Şöyle ses ve harf çalışmaları beş altı yaş diye bir kitap aldı ilk olarak. Suyu dökecek, hasta daha demin öksürükten ölüyordu. O yüzden su alıp geldik. Hadi bakalım.
Şunları da bir sıyırmak için çıkaracağım.
Tanıt artık. Yastık zaten. Şuradaydı yastığımız.
O belli. Evet arkadaşlar.
Evet. Böyle bir okuma almış çalışmak için.
Birinci sınıfa gidiyorum. Ben tanıtacağım ya. Sen tanıtma.
Evet, tanıt bakalım.
Ela yazmışım. Böyle kitaba, kita, okuma kitabı aldım.
Kendi uyduruyor okuma kitabı.
Evet. Böyle şunun içinde ne var diyorsunuz.
Ben bazen La'ya hikaye kitabı okuyorum. O da e, mesela her e, böyle yirmi tane sayı yazdı.
Bekle ben yapayım.
yirmi tane kitap okuduğumda hepsine güzel okuduysam artı koyuyor. Kötü okuduysam eksi koyuyor. Şu an hepsine puanım yüz ve hepsine tik almışım. dört tane okumuş Meloş'a şu an. Evet, onları kapa şimdi, buna koy, kaybolma. Ama en son koyarız. Artık sen devam et en iyisi tanıtmaya.
Böyle bir tarafım var.
Tarak.
Aynadan bakıyorum.
Yine aynası var ama hadi devam edelim.
Böyle. Ne?
Hadi bakalım.
<coughs> Böyle bir tane kalpli tokam var.
Toka.
Bir tane böyle aynam var.
Bir de ayna. E, İki tane yani bunun taraktı. Evet, üst aldık bir de.
Şöyle Mickey Mouse'lu bir üst aldım. Şöyle.
Başka bir şey aldım mı peki?
Aldım. Daha var.
Evet, bir tane de şort almış.
<coughs> Evet arkadaşlar, bir tane de şort aldım.
Güzel bir şort. Bir de kalemlik almış. E, o kedinin ne yapacak? Kalemlikle yapacak.
Evet.
Ve şurada da bir iki örtü var. Uyurken onları kullanacağız. Şu kalın şeyleri de altımıza koyacağız galiba. Annem yapacak yatağımızı biz uyurken.
Evet, şöyle çorap aldım.
Evet, bir de çorap almış. Böyle de yastık.
Almadım ki daha demin.
Hadi sen çayını içe kal, ben benimkileri tanıtayım. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bana geldim, böyle bir yine benim de yastığım var. Benim biraz buralara kaymış. Benim şöyle beyaz bir tişörtüm var arkadaşlar.
Ben de bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Yazılı bembeyaz bir tişört. Daha sonra bir daha tişört aldım. Benim aslında altımda şort var ama olsun.
Tişörtü diyecek.
<clears throat> Sonra bir tane kazak aldım. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu da böyle de tight aldım. Bunların ikisini kurstan gelince direkt giymiştim. Kurstan gelince direkt çadıra gittik sergiye girdik zaten, değil mi? Hemen değişik bir şekilde katlama yaptım. Şurada benim de bir iki kitabım var. Şuna okuduğum kitapları yazıyorum. Oyuncağım, çantam, sonra ıslak mendil, eticiğim.
Bir
Sonra tamam sen gidebilirsin. Hemen bir iki bir şey göstereceğim. Limon kolonyası.
Benim annem nerede?
Bilmiyorum, Pepe onunki de. Limon kolonyası aldım. Bir toka aldım. Saçımı tutturmak için yine bir toka aldım. Bir e, bunun içinde gözlüğümü silmem için bir şey var. Pepe tamam. Ayna ve tarak. Ve bebeğime emzik aldım. Ama ben bunları şu anlık burada kullanıyorum. Burada koyuyorum. Ve bir tek tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü bugün kalmamızı da burada çekemeyiz. Eloş çayını içiyor. Pepişi burada. Evet arkadaşlar şu anlık bu kadar yani. Bizim aldığımız bebeğe ben hemen getireyim kısaca. Bir size tanıtacağım. Hemen şuradan geçiyoruz. Bir de telefonumu aldım. Bu benim telefonum arkadaşlar. Bakın benim fotoğrafım var. Benim fotoğrafım. Burada Eloş'la benim fotoğrafım var. Evet, bu benim telefonum arkadaşlar. Bir de ben bunu almıştım. <coughs> Evet, sizi çok seviyoruz. Öptük arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Nur Tuzcu'ya abone olun. <laughs>